Açtım şu anda. Karşı takımı rahatlıkla duyabilirim. Aslında adamların nereden geldiğini de görebilsem yaparım. Ayarlarım da önemi yok şu anda. Oyunun atmasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aimbot aktif. Hiçbir şekilde sektirmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hangisine gireceğimi karıştırdım şu anda. altı kill var ve takımda altı kill de alan benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mermim yetmeyecek. Bir killimi de alıp kaçmak istiyorum buradan. Mermim yetmeyecek arkadaşlar. Hemen gidip mermi almam gerekiyor şu anda. Yani bir on dörtlü combo yapmış bulunmaktayım. Sadece aimbot aktif arkadaşlar. Bakın sadece aimbot aktif. Şuradan bir M dört çekebilirim. Yanına da hemen aynen şu şekilde hemen. Aimbot'um aktif arkadaşlar. Direkt headshot'lara devam. Headshot'lara devam arkadaşlar.